Merhaba arkadaşlar. Emrah Safa Gürkan geçenlerde bir anket paylaştı. Benim de ilgimi çekti. Sözde insanlara sizce işinizi ortalamaya göre nasıl yapıyorsunuz diye sormuşlar. Ankete katılanların çok büyük bir çoğunluğu ortalamadan iyi cevabını vermiş. yüzde yirmi dördü ise ortalama demiş. Ortalamanın en altında diyen de çıkmamış. Anketin kaynağını bulamadım. Zaten ilk bakışta güvenilirliği hakkında büyük soru işaretleri olduğu için ben de kendimce bir anket düzenledim. Çıkan sonuç Sayın Gürkan'ın bahsettiği gibi olmasa da bana insan doğası hakkında bir fikir verdi. Ankete katılan yüz insanın sadece on altı tanesi ben ortalamanın altında iş yapıyorum demiş. Şahsen ben oy verirken rasyonel olarak düşündüm ve kendim için ortalama dedim ve böyle oy verdiğim için elimde olmadan kendimi tevazu sahibi bir insan olarak gördüm. Eğer ortalama diyen başkaları da benim gibi oy verirken mütevazi hissetmişse, hatta ortalamanın altında şeklinde oy verenler tevazunun kralını yaptık demişse, bu demek oluyor ki insanların çoğu ortalamanın üzerinde kalitede bir iş yaptığını düşünüyor. Yani herkes ortalamanın üzerinde iş yapıyorsa ortalama işleri kim yapıyor arkadaşlar? Ortalamanın altındaki işleri kim yapıyor? Bunu niye anlattım? Şunun için anlattım. Dünyadaki hemen hemen bütün insanların aynı cevabı vereceği bir soru var. Ben iyi bir insan mıyım? Bu soruya neredeyse herkes evet cevabını verir. Fakat bir insan neye göre iyi bir insan olduğunu düşünür? Kimi insanlara karşı hiçbir kötülük yapma niyeti olmadığı için iyi bir insan olduğunu düşünür. Kimi ibadetlerini yerine getirmeye çalıştığı için iyi bir insan olduğunu düşünür. Kimi yardımseverliğiyle övünür. Yani çok yardımseverim, kimseyi kıramıyorum, iyi bir insanım der. Kimi işine vaktinde gidip zaman israfına girmediği için, işini adam gibi yaptığını düşündüğü için kendisine iyi der. Kimi de aslında kötü biri olduğunu hiç düşünmemiştir bile. E, tabii ki iyiyim der. Fakat dünyada bu kadar kötülük varken herkesin bu kadar iyi olması mümkün mü? Değil. Bu dünyada bazı insanların yeterince iyi olamaması lazım. İyilik dediğimiz şey herkesin kendi hakkında verebileceği bir karar olmamalı zaten. Aynen iş kalitesi anketindeki insanların yaptıkları işi ortalamanın üzerinde görmesi gibi insanlar da kendilerini ortalamanın üzerinde iyi görebiliyorlar. Ama mesela bir patrona veya bir menajere sorsanız çalışanları hakkında size daha adil bir şeyler söyleyebilir. Şimdi bu videoda iyilik hakemi olarak Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki bir ayetinde ortaya koyduğu ölçüleri seçtim. Eğer Cenab-ı Allah'ın iyilik tarifi sizin için bir şey ifade ediyorsa eminim bu videoda sizin için bir şeyler ifade edecektir. Eğer sizin için bir manası yoksa ona da saygı duyarım. Fakat bu videonun konusu değil. Benim inancıma göre kullarını yaratan Allah onların nasıl iyi bir insan olabileceklerini de belirleme yetkisine sahip. İki farklı uç birbirini değerlendirirken kıstas olarak kullandığı bazı argümanlarla başlayacağım. Hristiyanlar ve Yahudiler. Peygamber Efendimiz'e bile birbirlerini şikayet eden bu iki dini görüşün liderleri birbirlerini şöyle suçluyorlar. Yahudiler Hristiyanlar için dinlerini bilmemekle itham ediyorlar. Yani Hristiyanların kitaplarında ne yazdığı hakkında yeterli meraka sahip olmadıklarını, ibadetlerini yerine getirme hususunda dikkat etmediklerini, fıkıh ve hüküm gibi kavramların olmadığını, sadece ve sadece kalbinin hissettiği şeye göre hareket etmenin onları iyi bir insan yapamayacağını söylerler. Yani Allah onlar için bir sürü vahiy indirmiş, ehli kitap bu milletin kitaplarına ve Allah'ın mesajlarına bu kadar ilgisiz kalması, dini ilimleri yani usul gibi, fıkıh gibi, bizdeki hadis gibi ilimlerin tamamen terk edilmiş olması onları, yani Hristiyanları Yahudilerin gözünde değersiz ve kötü kılıyor. İşin diğer ucunda Hristiyanlar da Yahudileri suçlarken onların kitap okuyarak sadece bazı şeyleri ezberlediklerini, okudukları şeylerin gırtlaktan aşağı geçmediğini, onların dışarıdan süslü ve bilgili görünen cenazelerden ibaret olduklarını, sadece bilmekle iyi bir insan olunamayacağını söylerler. Yani evet, biz dinimizi öğrenmiyoruz ama biz şefkat ve muhabbet üzere gidiyoruz. Önemli olan herkesi sevmek, öğrenmenin ve ibadetin iyilikle pek bir alakası yok derler. Diyeceksiniz ki bu tür bilgilerin bize ne faydası var? Şöyle bir faydası var. Kur'an ehli kitaptan çokça bahsediyor. Yani göz ardı edemeyeceğimiz kadar çok. Dolayısıyla Müslümanların onların başından geçen şeylerden ders alması gerekiyor. Çünkü ehli kitabın hikayesi insanlığın hikayesidir. Zaten Efendimiz de ehli kitabın düşeceği yanlışlara teker teker Müslümanların da düşeceğinden bahsediyor. Az önce anlattığım Hristiyan Yahudi karşılıklı suçlamalarını şöyle bağlıyorum. İslam dünyasında bazıları Yahudiler gibi düşünür. Bazıları da Hristiyanlar gibi. Yahudiler gibi düşünenler dini ritüellere ve detaylara çokça önem veren fakat tam da bu sebepten dinin ruhunu ve asıl manasını düşünemeyecek kadar bu meselelerde boğulmuş insanlardır. Bakın şimdi bahsedeceğim bu türlü insanlardan ve hemen Aa, evet evet ben tanıyorum bu insanları diyeceksiniz. Bu tür insanlar dini hassasiyeti olmayanlar hakkında şöyle derler mesela. Bunlar var ya, bunlar cuma Müslümanı. Bunlar bayramdan bayrama namaz kılarlar. Bunlar gusülsüz, necis gezerler. Bunlar Fatiha'yı bile doğru düzgün okuyamazlar. Bunlara sorsan abdestin sırasını bile bilmezler. Ben en azından Allah'ın benden istediği şeyleri yapmak için gayret ediyorum. Ama bunlar ne hac planı yaparlar, ne zekat verirler. Herhalde ikimizin arasında bir fark olmalı. Gördüğünüz gibi karşı tarafı kötülemek için, onların değersiz olduğunu ifade etmek için dini bazı argümanları kullanırlar. İslam dünyasında Hristiyanlar gibi düşünenler de bu birinci grup için şöyle der. Bunlar bize dinimizi bilmediği için laf atıyor ama yalan desen var, gıybet desen var, aldatma desen kralı bunlarda. Bunların namaz kıldığına, sakal bıraktığına bakma sen. Ben hayatımda onlardan gördüğüm zararı başka hiç kimseden görmedim. Bunların içi fesat. Halbuki ben tamam ibadetlerimi yapmıyorum, içkimi içiyorum ama kalbim temiz. Adaletli davranıyorum. Kimsenin hakkını yemiyorum. Dolayısıyla ben onlardan daha iyi bir insanım. Peki arkadaşlar, hangisi gerçek iyi? Hangi yaklaşım bizi Allah karşısında iyi bir insan kılar? Gelin bu sorunun cevabını öğrenmek için Bakara suresinin yüz yetmiş yedinci ayetini inceleyelim. Ayet şöyle başlıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Leysel birra en tuvellu vucuhakum kıbelel meşriki vel mağrib. Yüzlerinizi doğu ve batı taraflarına çevirmeniz iyilik değildir.
Yüzlerin doğu veya batı tarafına çevrilmesinin iyilik olmadığını söylüyor. Aslında bu ayet Bakara suresindeki kıblenin değiştirildiği ayetlerin bir devamı niteliğinde. O yüzden anlamak için işin arka planından da biraz haberdar olmak lazım. Biliyorsunuz hicretten sonra altı ay kadar Peygamber Efendimiz ve sahabeler yüzlerini Mescid-i Aksa'ya çevirerek namaz kılmaya devam ettiler. Daha sonra kıblenin değiştiği ayetler geldi ve neredeyse yüz seksen derece dönerek Kabe'ye doğru ibadet etmeleri emredildi. Bu durum Medine'deki Yahudiler arasında ciddi rahatsızlıklara sebep oluyor. Çünkü aslında onlar içten içe kendisini ahir zaman peygamberi olarak tanıtan bu zatın Yahudilerin dini merkezlerini kıble olarak belirlemesinden hoşlanıyordu. Fakat Efendimiz o mübarek mekana, yani Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya sırtını çevirince bu olayı büyüten ve namazda döndüğü yönü en önemli meseleymiş gibi gören bazı takıntılı insanlara bir cevap niteliğinde bu ayetler geliyor. Yani yüzünüzü doğuya dönmüşsünüz, batıya dönmüşsünüz. Bu iyilik için tek kıstas değil. Asıl önemli olan ibadetin manaya bakan yönü. Evet, yönümüzü Kabe'ye döneceğiz. Bu bir farz. Fakat sadece Kabe'ye dönmek iyilik için yeterli değil. Ha, demek ki burada öncelikle şekilciliğe karşı bir uyarıyla başlıyor ayet. Yani yapılan ibadetlerde ritüeller manadan daha çok öne çıkıyorsa buna iyilik diyemeyiz. Mesela yine Kabe'den örnek verecek olursak, Umre'ye gidip de işi gücü yaptığı tavaf sayısını saymak olan insanlar, işte Hacerül Esved'i öpmüş olmayı en önemli mevzuymuş gibi anlatanlar mı daha kıymetli? Yoksa tavaf ederken Hazreti İbrahim'in ve ailesinin geçirdiği imtihanları ve teslimiyetlerini tefekkür edenler mi daha kıymetli? Veya namaz kılarken son oturuşta ne söylediğini bile düşünmeden şehadet parmağının ne kadar havada kalması gerektiğine çokça dikkat edenler mi daha kıymetli? Yoksa orada Allah'ın birliğini ilan etmeye odaklanmış insanlar mı? Dolayısıyla az önce de belirttiğimiz gibi ruhu ve manası unutulmuş, sadece ritüellerine odaklanılan ibadetlerin iyilik olamayacağına dair bir manifesto ile başlıyor ayet. Ve devam ediyor. وَلَاكِنَّ الْبِرَّ, asıl iyi odur ki veya iyilik odur ki men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi ven nebiyyin, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitap ve peygamberlere iman eden. Yani iyiliğin temeli ve şartı iman etmek olarak anlatılıyor. Hemen aklımıza soru gelebilir. Ya iman etmekle iyiliğin ne alakası var? Yani iman etmeyen bir insanın iyi bir insan olma ihtimali yok mu? Tabii ki Allah katında kim daha sevimli, kim daha iyi, kimler cennete gider, kimler giremez bilemeyiz. Allah dilediğini sokar. Kimse de karşı çıkıp bir şey diyemez. Ama zaten Allah mutlak adil olduğu için, haşa zulmetmeyeceği için onun mahşerde vereceği karar bütün şartları kapsamlı olarak değerlendirip ve göz önünde bulundurup verilecek bir karar olacak. O insanlara gelen delilleri, geçmişini, iradesini ne ölçüde kullandığı, gizli ve açık niyetlerini, her şeyini değerlendirip bir karar verecek. Yani ceza görecekse o insan, o yargılamayı izleyen Müslüman da olsa, Hristiyan da olsa, ateist de olsa, agnostik de olsa herkes o kararın adil bir karar olduğunu gönülden kabul edecek ve Heh, işte tam bu şeye layık bu insan diyeceğiz. Velev kendi hakkında bile olsa. Cennete girecek insanlar için durum ayrı. Allah'ın rahmet ve merhameti olmasa Efendimizin bile giremeyeceği ifade ediliyor. O yüzden bu konularda benim için çok rahat. Yani ya işte şu adam çok iyi, ya şimdi bu inanmıyor diye cehenneme mi gidecek gibi bir korkum yok. Herkes layıkı neyse onu bulacak. Kimseye zulmedilmeyecek. Bu sorularla canımı sıkmama gerek yok. Çünkü benim işim değil. Bunları söyledim. Bunlar bir kenarda dursun. Ben bu ayetten aldığım cesaretle şöyle bir şey diyebilirim. Eğer kendisine gelen pratik delilleri göz ardı edip her gün kullandığı zekasını ve akıl yürütme metodunu imani meselelerde uygulamaktan kaçan, zevkine düşkünlüğünden dolayı ve özgürlüğünü kaybedeceğini düşündüğü için iman etmekte ayak direten insanlar, evet bu ayete göre iyi bir insan olamazlar. Neden? Çünkü biz kararlarımızı verirken günlük hayatta kullandığımız aklımızla veririz. Mesela ben yaklaşmakta olan bir sınav varsa o sınava çalışırım. Zira o sınav gününün gelip çatacağını adım gibi bilirim. Çünkü doğduğumdan beri belki on bin defa güneşin doğduğuna şahit oldum her sabah. Tutup sınavdan önce desem ki ya arkadaşlar nereden biliyoruz ki yarın güneşin doğacağını? Belki de doğmaz. Doğmayabilir yani. Değil mi? Yani mantıken çok küçük bir ihtimal bile olsa teorik olarak bu mümkün. Bir kuyruklu yıldız çarpabilir, güneş patlaması yaşanabilir vesaire. Fakat böyle desem ve ders çalışmasam bana gülerler. Çünkü gündelik aklımdan ziyade inanmak istediğim bir şeyi desteklemek için teorik aklımı kullanmış oldum. Veya şu üzerimde görmüş olduğunuz şeyi dizayn edip üreten birilerinin varlığına inanmam lazım benim. Çünkü ben gündelik aklımla bir şeye baktığım zaman ya bunu yapan, dizayn eden biri vardır herhalde diyorum. Ama konu Allah'a iman etmeye gelince, işte şu arkamdaki ağacın, soluduğum havanın, kainattaki düzenin bir planlayıcısı olduğuna inanmak istemiyorum. İşte bu iyi niyetli bir davranış olmaz. Hayata dair diğer bütün kararlarını verirken basit mantıkla hareket edip yaşayan bir insan, konu iman etmeye gelince filozofluğa bürünmesi iyilik değil, kaçamaklık olur. Filozofluğa en yakın kısmı şu olabilir. İmani meseleler hiçbir zaman yüzde yüz kesin bir şekilde ispatlanamaz. Ancak işte az önce bahsettiğim şekilde bir akıl yürütme ile ikna olup seçim yaparsın, inanmayı seçersin ve hayatını ona göre şekillendirirsin. Matrix'teki meşhur sahneyi hatırlayın. Morpheus, Neo'ya işte kırmızı ve mavi renkte iki hap sunar. Eğer kırmızıyı seçecek olursa o sevimsiz gerçeği öğrenecek ve geri dönüşü olmayacak. Maviyi seçerse başına gelen her şeyi unutup normal hayatına devam edecek. Neo orada kırmızıyı seçiyor. Evet, çok büyük imtihanlardan, tehlikelerden geçiyor ama film güzel sonla bitiyor. İyi ki kırmızıyı seçmiş diyorsunuz. Şimdi iman da böyle bir şey. Seçimini yaptıktan sonra geriye dönüp bakmamak gerekiyor. O seçimden önce yüzde yüz bir ikna mümkün değil. Ancak o Matrix'e girip mücadeleye başlayınca kapılar açılabilir. Ve o kırmızı hapı almak için çok sebebimiz var. Yani çok delil var etrafımızda. Tamam, her bir delil tek başına çok zayıf ama halatlar da öyledir. Mesela halat dediğimiz şey çok zayıf ve ince liflerin, ipliklerin yan yana getirilmesiyle oluşur ama koca gemileri zapt eder. İman da öyledir. Yeterli tefekkür ve pratik delil altyapısı yoksa zayıf görünür. Doğru bir mantık yürütmeyle sağlamlaştırılabilir. Bu arada tekrarlıyorum ben. İnsan iman etmezse iyi niyet sahibi olmadığını gösterir dedim. Kendisine makul ölçüde, makul ve yeterli şekilde delil gelmiş, bir mesaj ulaşmış, kimliğinde Müslüman yazsın veya yazmasın ama iman etmekte direnen insanlar için söylüyorum bu sözleri. Yoksa bu mesajlar makul bir şekilde iletilmediği için iman etme yükümlülüğüne henüz ulaşmamış insanlar için söylemiyorum. Ayette iyiliğin ilk şartı olan bu iman temelinin sağlam atılması gerekir. Hani inşaatlarda görürüz ya, önce etrafını kapatırlar inşaat alanlarının ve bazen aylarca hiçbir şey görmeyiz. Çünkü temel kazılıyordur, toprak testleri, kayaların kırılması, suların drenajı, kazıkların çakılması, radye temellerin atılması derken çok yavaş işler. Ama inşaat gözle görünür hale geldikten sonra pıt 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 hızlı bir şekilde katları çıkarlar. İşte bu iman temelinin de adım adım ve sağlam olması gerekiyor. Öyle Allah'a iman ediyorum deyip işte antropoloji yüz bir dersi aldıktan sonra bin bir türlü soruyla kafası karışan, bir ayet hakkında reddiye okuyup fikrini değiştiren, işte tarihsel kaynaklardaki bazı eksiklikleri görüp dinin varlığını sorgulayan bir iman değil. Bunu da insan en temelde okuyarak, düşünerek, ibadetlerini şekil ve mana yönüyle istenilen kıvama getirerek ve en önemlisi kendisiyle baş başa kalıp hayat paradigmasını doğru bir kalıba oturarak belli bir zamanla ulaşabilir. Fakat bu ayette yolumuz uzun, daha bahsedeceğimiz birçok şey var. Dolayısıyla bu kısmı biraz hızlıca geçmiş oluyorum. Yani bu beş esasa iman meselesini. Ayetin geri kalan kısmını bir sonraki videoda dinleyebilirsiniz. Tek video olarak uzun olacağı için üç videoya bölmeye karar verdim. İyi bir insan tarifinin neresinde olduğunu öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videoları da izlemeniz gerekiyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.